Efendim merhabalar. Son almış olduğum habere göre Gunnur hanımefendi maalesef iyi değil. Rahatsız. Umarım Allah'tan acil şifalar diliyorum. Bir de ben çok yani kızıyorum. Şöyle kızıyorum. Hastaneye gitmiyor. İyileşeceğim diyerekten. Yani sen bir kere Hollanda'da yaşıyorsun. Oranın nasıl Türkiye Cumhuriyeti'nin şeyi var, hastaneleri var işte. Yani sen de hani diyorum ben diyor ilaca karşı alerjim var diyor. Ben diyor hayatım boyunca diyor hastaneye gitmedim diyor. Halbuki oradan hani bir telefonuyla şey de gelir. İşte boşuna demiyorum. Her insan yalnızlık Allah'a mahsus olduğu gibi Allah kimseyi yalnız bırakmasın. Ama sağlığı içinde tabii ki gitmesi gerekiyor. Veya bir ambulans çağırabilir. Yani diyecek bir şey bulamıyorum.
Ben söylüyorum ama çok bitkindi efendim, çok bitkindi. Allah korusun, inşallah bir şey olmaz. Sağlığına kavuşur. Ama hastaneyi de ihmal etmesin. Havlayıp durma. Havlayıp durma. Havlayıp durma, gel buraya. Evet, ha burada ben Gunnur hanımefendinin rahatsızlığından bahsederken bakıyorum ki burada çoğu insan benim cezaevine girmemi istiyorlar. Özellikle Adalet Bakanlığı Tevkif Genel Müdürlüğü'nü ne başvuracağım, rica ediyorum diyeceğim. Beni cezaevine alın. Hayranlarım öyle istiyor diyeceğim. Ve sizin için burada istisna olarak da gireceğim. Elinize ne geçecek? Yani bir Sibel Baysal'ın veya bir işte bir ne bileyim ben Ahmet amca veya Hüsnü amcanın cezaevine girmeleri sizi çok mu hoşnut olacak? Ben boşuna mı söylüyorum? Her zaman söylüyorum. Diyorum ki ne? El oğlu için 3 kapı açık. Cezaevi 1, hastane 2, mezarlık 3. Hayat arkadaşım olan anne dediğim, baba dediğim, Aruşka'yla bana destek olan 7 yıldır bu yana Günnur hanımefendinin burada rahatsızlığından bahsederken siz kalkıyorsunuz, cezaevine ne zaman gireceksiniz diyorsunuz. Tamam, gireyim efendim. Biliyorsunuz efendim, resmi önemli açıklamalarımı buradan yapıyorum. İnşallah iyileşir. Fazla uzatmayacağım. Ne kadar sevenim varsa onlar zaten Allahu Teala katında Sibel Baysal yüreğindeler. Dualarım onlarla. Sevmediklerim varsa onları da Allah'a havale ediyorum. Dünya malı eldeyken hep düşmanlar dost olur. Elde bir şey kalmayınca dost bile düşman olur. Zengin fakir olsan da hepimiz bir insanız. Sen de 9 aylıksın, söyle nedir farkımız? Şu 3 günlük dünyada bir gün sen de göçersin. Kefenin cebi yok ki serveti götüresin. Paran pulun var diye bu kadar zalim olma. Senden büyük Allah var, söyle nedir farkımız?
Çile çekmeye mi geldim yalan dünyaya? Mutluluğa erdim. Sen çekilmez bir çilesin. Türlü türlü dert verensin. Yaşatmadan öldürensin. Vurma gurbet acı bana ay. Vurma gurbet acı bana. Hasta düşsem soranım yok. Yaralansam saranım yok. Ölsem bile duyanım yok. Vurma gurbet acı bana.